Oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Hayvan herif seni, hayvan herif seni ama kapalı yere koymuşlar seni. Sen niye kızıyorsun? Çalış. Oy benim oğluşum, oy benim oğluşum, oy benim oğluşum. Yetiş, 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 yetiş. Yetişin benim, oy benim oğlum. Zifir, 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 zifir. Ateş! Bahoz! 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 Gölge! Benim zifirim, benim oğlum, özledin mi? Arkadaşlar boy atmışlar bunlar ya, boy atmışlar bunlar ya, boy atmışlar bunlar. Bahozum. Gölgem. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Sen hasta mı oldun? Arkadaşlar bunu içeri almış bizimkiler. Ne oldu, sen hasta mı oldun? Sen niye içeri geldin? Acaba <laughs> ya da peşlerine takılıp kalmış. Akşam saatleri yaylaya geldik şimdi. Arkadaşlar da var. Uğur'la Gürsel de geldi. Mantara gidiyoruz. Akşam saati ama bir şeyler buluruz dedik. Atlarla bir 15 dakikada çıkarız zirveye. Yavaş kızım yavaş. Böbrek taşı düşüreceğim bana. Şşş. Oo kovboylar. Ne yapıyorsunuz? At mı çalıyorsunuz lan siz orada? Uğur sen hangi aşirettendin kanka? He? Öyle demiyorlardı sanki ya. En yaşlı şey Uğur'un atı. <laughs> Kokumla geliyor ha. <laughs> Hey! Ya bu da tayı kovalıyor herhalde. <laughs> Hey! Alihan mı ağlıyor? Ha, bu açılmamış. Bunun iyice kilo almış ha. Benimkine bak, nefese bak. Haydi. Aynen, bir de susuz ya, yazık oldu. Hala hala. Rahvandır ama ha. Allah Allah. Büyümüş mü?
Ha! La ben bu yolu unutmuşum. Ay maşallah. Hay yavrum. <laughs> Kokum da iyi geliyor ha. <laughs> He he, kokum geliyor ya. Kirva. <laughs> Bunlar ayrılmıyorlar birbirinden ha. İnekler de geliyor bak yamaçta. Hadi yavrum, hadi. Taya bile yetişemiyoruz ya. <laughs>
Bırak, heyecanlandırma beni.
Ne? <laughs> Bu yanım dönüyoruz. Daha tayı çatlatırsın Gürsel, yavaş ya. Yazık la. Yavru ha. <laughs> Ulan tayı bulmuş gitti. Ben çekim yapıyorum abi, arkada geleceğim. Aha buldum. Değilmiş la, taşmış. <laughs> Ben mi? Lan bunun ayakları kayıyor bu hayvan. Salak.
Bak, bak, bana bak, bana.
La tayı getir, tayı getir.
Poyraz. Poyraz. Umut. Burada bir bana bak. Ha bu patikayla gel. Üstten o şeylerden, kumkorların içinden geçelim.
Ben nereden geleyim?
Sen de o patikayla beraber yürüyün ama bir gözünüz yukarıda olsun ha.
Tamam. Görenim mi alanım mı? He? La tayın gitti. Diyorum mantar görelim mi? Kavuşalım mı? <laughs> Ne? Bizim mi onlar? Neresi?
Böyle bölüyor.
Ya abi adama sınırı yanlış tarif ettik o zaman.
Bunun bir bölümü bizim, bir bölümü onların.
Dağlı bir kabiledir aşdağlı. Ula oğlum bunlar gaza gelirler, yapmayın. Lan! <laughs> Nerede kumkor la?
Arkadaşlar devam ediyoruz mantar aramaya. Onu şey Uğur gitme. Bu tarafta kalmış ya, gel, yanlış gidiyor. Hey. Bak bak. Ya sana ne attan? Yukarı. Lan lan lan. Bak bak, düşüreceğim bizi. Yere yere. <laughs> Allah seni kahretmesin yele. Tayı takip ediyor. <laughs> Geri zekalı yele. <laughs> Tay nereden gidiyor da oradan gidiyor. <laughs> Gürso bizi uçurtmayasın oğlum bak. Benim at nallı bak ha. Ne? Benim at nallı ya, ayak kayar ondan diyor. Yayla yamaçtayız. Yele gel. Mantarımızı bulduk. Attan attım kendimi şimdi. Hayır aşağı gitme. Dur. Arkadaşlar yeleği saldım şimdi. Mantar aramaya devam ediyorum. Yele gel. Yele gel. Aşağı mı? Gel yele gel. Yele gel. Yele. Şşt gel. Yele. Yele. Gel kızım gel. Yele gel. Yele gel. Gel kızım gel. Yele gel. Yele gel. Yeleği saldım, o gelir şimdi benim peşime. Gel kızım benim. Benim gel. Yele. Yele. Mantara devam ediyoruz arkadaşlar. Gel Yelem gel. Yele gel. Yukarı gitme gel. Gel. Gel kızım benim. Gel benim kızım. Ya normalde bu atlar bozuyor huyunu ha, şey yoksa. Uğur. Davara da gidiyordu bu. Gele gel. Gel gel sen gel. Gele gel. Gel yavrum benim. Gel benim deli kızım. Gelem. Sana hediye almam lazım Yele. Ya arkadaş bu taşlar hep mantara benziyor, hep boş çıkıyor ya. Yele gel. Yele. Yele gel. Yele. Yele. Gel benim kızım gel. Gürsel alçalayayım mı? Alçalayayım mı? Ne diyor?
Gel. Gele gel. Gele gel. Gel Yelem gel. Gel benim kızım gel. Gel ters dönme geri gel bu tarafa gel gel. Gel. Yele. Dön kızım gel. Yele gel. Yele. Bakın arkadaşlar kaynak buluyor. Büyük mü küçük mü? Bakayım ona göre. He? Bakayım bir. Üf tazedir ha. Neyse devam. Bir de aynı hizadan gitmeyelim. Yele gel. Gel kızım gel. Yele gel. Gel benim kızım gel. Gel. Yele gel. Gel Yelem gel. Gel. Ne? He. Hangi kivra? Ne? Yele. Hoppa. Gel gidelim hadi biraz bineceğim. Yoruldum. Gel benim kızım. O benim deli kızım. Geldin mi? Aferin. Gel. Aferin benim kızım. Arkadaşlar Gürsel mantar buldu. Adam bakın atın üzerinden mantarı kesiyor ya. Hayvan herif. <laughs> Karanlık çökmek üzere, yağmur da yağacak. Yorucu bir gün geçti. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Geçenki ziyaret bölgesindeyim. Arkadaşlar aslında karanlık da yukarıdan çektiğimiz için gündüz gözüküyor. <laughs> İnmeye devam ediyoruz. Bayağı bir uzun sürdü. Atlar da yoruldu. Biz de yorulduk. İniyoruz şimdi evlere. Karşı yağmur aldı zaten. Arkadaşlar yavrular öyle bir geliyor ki. Lo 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 lo. Oh, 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 oh.
Oh. Nereye? Oh, atlardan ayrıldı arkadaşlar, durmuyor. Oh, oh, oh. Oh. Oy, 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 oy. Tut. Oh. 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 Oy, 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 oy. Oh. Aslanlar aslan. Oh. Oh. Uy, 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 uy. Oh. Pişt, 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 pişt. Aslanlarım. Aslanlarım. Gölge, zifir, bahoz. Ay, ay, vurma. Şşt, hadi hadi. Hoş, hadi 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 hadi. Hadi size vuracak. Ah! Ah! Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yorucu bugün geçti. Görüyorsunuz yağmur başladı. Şimşekler çakıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.